Arkadaşlar herkese iyi günler. Evet, bugün daha önceden de e, söylemiş olduğum gibi çekmiş olduğum videoda Menzerna nın üç in bir ürününü e, sizlere çekeceğimi söylemiştim. Birazdan e, uygulama yapacağım amatör e, olarak, yani pamukla elle uygulama yapacağım. Bu ürün arkadaşlar e, üç in bir, yani üç özelliği olan bir ürün. Yani hem çizik giderme, hem hare giderme, hem de boya koruma özelliği olan e, bir ürün. Öncelikle hangi e, ürünlerle bu ürün çizik gideriyor ondan bahsedeyim. Evet, keçe kullanırsanız arkadaşlar çizikleri alacaktır. E, orta e, sert bir sünger kullanırsanız hare giderecektir ve yumuşak bir sünger kullanırsanız da makinede e, söylüyorum bunu, e, boya koruma özelliği olacaktır arkadaşlar. Ben şu an elle uygulama yapacağım pamukla ve daha sonrasında da su testine geçeceğiz. Evet, pamuğa sürmüş olduğumuz ürünü şöyle koyayım bunu. Dairesel bir şekilde kaportanın üzerine yediriyoruz. Tabii ki bunu makineyle yaptığımızda daha güzel bir şekilde yayacağımız için daha sağlıklı olacak. Makineyle yayılımı daha güzel olacaktır. Tabii ki elle uygulama gibi olmuyor. Makine uygulama daha farklı. Daha kaliteli sonuç, daha güzel sonuç alıyorsunuz. Şimdi sıra silme işleminde. Evet, bu şekilde dairesel biçimde nasıl uygulama yaptıysak kurularken de aynı şekilde yapıyoruz. Evet, şimdi su kaydırma özelliğine bakacağız arkadaşlar. Evet.
Evet, burada sular her ne kadar eski yapmış olduğum uygulamalardan dolayı kaysa da burada biraz daha akıp gidiyor. Evet, şimdi biraz daha kirli pasta cila, boya koruma ya da diğer cila ve benzeri ürünler hiç uygulanmamış bir araca bu ürünü uygulayacağım. Araba hatta şu an kirli. Su sıkıp sildikten sonra bu ürünü uygulayacağım arkadaşlar. Evet, şu an pamuğu yediriyorum dairesel bir şekilde. Diğer araçta da olduğu gibi. Evet, daha önceden de söylediğim gibi makineyle tabii ki yaparsam daha sağlıklı olacaktır. Bir de öncesinde demir tozu kil uygulaması yapılırsa daha güzel olacaktır. Evet, su testine geçelim. Su kaydırma özelliği güzel. Bir de uygulamadığımız alana suyu sıkalım. Uygulama yapılan alan gibi tabii ki sular akıp gitmiyor. Evet, ürünü kaportanın her yerine uyguladım ve kuruladım. Parlaklığı da on numara arkadaşlar. Evet, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.